Tabii inovasyon son dönemde, özellikle son 3 yıldır yaşadığımız pandemi ortamında insanların uzaktan çalışması nedeniyle 2020 ve öncesindeki kadar popüler olmaktan ya da öneminin anlaşılır olmaktan çıktığı bir dönem yaşıyoruz. Operasyonel baskılar, yeni ortama adaptasyon ve özellikle insanların da birbirinden uzak kalması inovasyonu zorlaştırdı. İnovasyon ilginç bir alan. Fizik ile, kimya ile tarif edemeyeceğimiz, daha çok metafizik ile bu aramızdaki kimyanın tutması, insanlar bir araya geldiğinde daha farklı bir enerjinin oluşması online maalesef aynı şekilde cereyan etmiyor. Dolayısıyla Covid'in inovasyon çalışmalarında önemli bir olumsuz etkisi olduğunu söylemek son derece gerçekçi. 2019 ve öncesinde yaptığımız ölçümlemelerde inovasyon daha yüksek olduğunu, 2020-21 yıllarında daha düşük olduğunu görüyoruz. Diğer yandan ekonomik belirsizlikler, tedarik zincirindeki düzensizlikler, politik instabilite ve benzeri konular global çapta ama aynı şekilde ülkemizde de inovasyonun odak alanı olmaktan çıkmasına sebep oldu. Karlılık, süreklilik, sürdürülebilirlik ve benzeri başka alanlar ön plana, yönetimin ana gündemine oturmaya başladı. Oysa inovasyon bu konulara da katkıda bulunabilir. İnovasyon çalışan memnuniyeti üzerine ve çalışanların kendini iyi hissetmeleri ve performans gösterme üzerine çok pozitif etkileri olduğu artık bilimsel araştırmalarla net bir şekilde bilinmektedir. Bir üçüncü unsur da özellikle ülkemizde son yıllarda kurumsal alanda özellikle çok ses getirecek inovasyon çalışmalarını pek duymadığımızdan tepe yöneticilerin ve sermayedarların, patronların inovasyona olan, özellikle yıkıcı tarz inovasyon olan iş modeli inovasyonu tarzındaki çalışmalara inancı bir miktar zayıfladı, geriledi ve odaklı alanlarından ve önceliklerinden çıktığını söyleyebiliriz. Bunların hepsi inovasyon, dijital dönüşüm çalışmalarında da bir numaralı öncelik olmaktan bir miktar geri düştüğünü tespit edebiliriz.